Çocukların o sonsuz neden sorularını hepimiz biliriz, değil mi? Yani dünyayı anlamaya çalışmalarındaki o içten gelen dürtüleri, e, merakları.
Evet, evet.
İşte bu merak aslında öğrenmelerinin, gelişmelerinin hani en temel taşı.
Kesinlikle.
Bugün işte sizin bize sağladığınız kaynaklara, yani çeşitli araştırmalara, makalelere, hatta bir dijital oyun tasarımı atölyesi programına şöyle bir yakından bakacağız.
Hı hı.
Amacımız ne? Çocuklarda bu bilimsel düşünme, akıl yürütme, yaratıcılık gibi yani gerçekten hayati becerileri nasıl besleyebiliriz? Buna dair en e, çarpıcı noktaları sizin için özetlemek istiyoruz aslında.
Evet, bu merak konusu gerçekten de şey, çok kritik. Sizin kaynaklarınızdan biri de bunu vurguluyor. Hani çocuk odaklı materyaller sunan Kübik Art. Çocuklar doğal olarak yani yetişkinlerden daha meraklı oluyorlar.
Evet, bariz bir şekilde.
Ve zengin uyaranlara maruz kaldıklarında da daha başarılı oluyorlar. Merak sadece bir duygu değil aslında, yenilikçiliğin, problem çözmenin, hatta entelektüel esnekliğin de e, itici gücü.
Hmm.
Hatta bir diğer makale kaynağı da diyor ki, merak günümüz dünyasında başarı için giderek daha yani daha vazgeçilmez bir beceri haline geliyor.
Peki bu doğal kıvılcımı, bu merakı nasıl canlı tutabiliriz o zaman? Kübikart kaynağı burada size, dinleyicilerimize bazı somut öneriler sunuyor aslında.
Evet, neler mesela?
Mesela çocukların heyecanını küçümsememek lazım. Onlarla birlikte şaşırmak, sorularını geçiştirmek yerine "Aa, ilginç soru, gel bir bakalım" demek.
Hı hı. Birlikte araştıralım demek yani, çok güzel.
Aynen öyle. Onların ilgi alanlarını takip etmek, kendi fikirlerini keşfetmelerine alan tanımak, bazen sadece doğayı serbestçe deneyimlemelerine izin vermek bile e, büyük fark yaratabiliyor. Sizin rolünüz burada daha çok bir rehber gibi.
Evet, yol gösterici olmak. Ve işte bu merak e, bilimsel düşüncenin kapısını aralıyor aslında. NARST diye bir kuruluştan bahsettiniz. Bilim eğitimi araştırmaları alanında önemli bir yer.
Evet.
Onların verileri bize temel bilimsel süreç becerilerini hatırlatıyor. İşte gözlem yapma, verileri yorumlayarak çıkarımda bulunma, sınıflandırma ve belki de en önemlilerinden biri tahmin etme.
Tahmin etme ilginç. Neden bu kadar önemli?
Özellikle bu tahmin becerisi üzerinde durmakta fayda var bence. Çünkü Akdeniz Üniversitesi Eğitim Fakültesi dergisinde yer alan bir çalışma var, oradan biliyoruz ki okul öncesi dönemde desteklenen tahmin becerisi çocukların ilerideki matematiksel akıl yürütme ve sezgisel matematik yeteneklerini olumlu etkiliyor.
Aa, bakın bu çok enteresan. Yani matematikle doğrudan bir bağlantısı var.
Aynen öyle. Bu aslında çocukların neden-sonuç ilişkisi kurma kapasitelerini geliştiriyor. Bir nevi hipotez kurma gibi düşünebilirsiniz en basit haliyle.
Anlıyorum. Yani olay sadece bilgi depolamak değil, bir düşünme biçimi inşa etmek aslında.
Peki bunu nasıl teşvik edebiliriz?
Hı hı.
Sanırım bir araştırma vardı bununla ilgili kaynaklarda.
Evet, Dergi Park'ta yayımlanan ve keşif ve sorgulama temelli bilim öğretimi programını inceleyen bir araştırma tam da buraya ışık tutuyor. Çocukların pasif dinleyici olmak yerine aktif olarak deneyi yaptığı, soru sorduğu, veri topladığı bu tür programlar.
Yani yaparak yaşayarak öğrenme dediğimiz şey.
Aynen. İşte bu programların bilimsel süreç becerilerini, yani gözlem, tahmin, çıkarım gibi yetenekleri anlamlı düzeyde artırdığı bulunmuş. Hatta programa katılan çocukların ebeveynleri ve öğretmenleri de bu olumlu değişimleri fark etmişler.
Bu sizin için ne anlama geliyor? Yani ebeveynler, eğitimciler için. Öğrenme ortamını daha interaktif hale getirmek önemli demek ki.
Kesinlikle. Üstelik bu yaklaşım sadece okul veya işte yapılandırılmış programlarla sınırlı değil. sekiz Science Skills başlıklı bir kaynak vardı, o da hatırlatıyor. Bilim hayatın her anında aslında.
Evet, günlük hayatta yani.
Tabii, birlikte yemek yaparken mesela malzemelerin nasıl dönüştüğünü konuşmak, e, kimyasal reaksiyonlara bir giriş olabilir pekala.
Veya bir doğa yürüyüşünde yaprakları toplamak, karşılaştırmak.
Hı hı, aynen. Farklı bitki yapraklarını karşılaştırmak sınıflandırma becerisini geliştirir. Mesele bu gündelik anları bilinçli birer öğrenme fırsatına çevirebilmek aslında.
Oyunlar peki? Oyunların rolü nedir bu denklemde? Özellikle dijital oyunlar çok tartışılıyor biliyorsunuz.
Evet evet, dijital oyunlarla ilgili kaynağınız da ilginç şeyler söylüyor. Doğru seçildiğinde, yani içeriği uygun olduğunda oyunların problem çözme, strateji geliştirme, dijital okuryazarlık gibi becerileri destekleyebileceğini belirtiyor.
Hatta fiziksel aktiviteye bile teşvik edebiliyormuş bazıları. Exercise Game miydi?
Aynen. Exercise Game olarak adlandırılan, yani egzersizle oyunu birleştiren türler var. Onlar fiziksel aktiviteye bile teşvik edebiliyor. Tabii ki burada kritik nokta içerik seçimi, özellikle şiddetten kaçınmak lazım ve ekran süresinin e, dengeli yönetimi. Bu çok önemli.
Şüphesiz.
Ama bundan daha da ilginç bir nokta var bence. Çocukların sadece oyun oynaması değil, kendi oyunlarını tasarlaması.
Aa evet, o atölye programı değil mi? Dijital oyun tasarımı atölyesi.
İşte o. Sağladığınız materyaller orada devreye giriyor. Bu atölye programı çocuklara kendi oyun dünyalarını yaratma imkanı sunuyor. Bir oyun motoru kullanıyorlar, yani oyunların temelini oluşturan yazılım arayüzü. Bu, onunla karakterler, engeller yerleştiriyorlar, onlara görevler atıyorlar.
Kulağa çok yaratıcı geliyor.
Öyle. Ve bu süreçte sadece dijital araç kullanmayı öğrenmiyorlar, bir hikaye kurgulamayı, karakter psikolojisi düşünmeyi, temel kodlama mantığını ve en önemlisi analitik düşünerek problem çözmeyi öğreniyorlar. Yani yaratıcılık ve teknik beceriyi birleştiren e, müthiş bir deneyim aslında.
Gerçekten öyle. Tüm bu beceri gelişiminin yanında çocukların soyut kavramları nasıl anladığına dair zorlukları da unutmamak gerek sanırım.
İşte burada e, geri dönüşüm algısıyla ilgili çalışmanız devreye giriyor ve önceki konularla güzel bir bağlantı kuruyor aslında.
Evet, o çalışma şunu gösteriyor. Okul öncesi çocuklar geri dönüşümü genellikle somut sonuçlarıyla ilişkilendiriyorlar. Nedir bunlar? İşte çevre kirliliği, yerdeki çöpler, üzgün bitkiler ya da sadece farklı renkli çöp kutuları.
Anladım. Yani daha çok gördükleriyle.
Aynen. Sürecin kendisini, yani atıkların toplanıp işlenerek yeni bir şeye dönüşmesini kavramakta zorlanabiliyorlar. Bu soyut kalıyor onlar için.
Hmm.
Bu bulgu aslında soyut kavramları çocuklara aktarırken ne kadar somut ve yaşa uygun örnekler kullanmamız gerektiğini çok net gösteriyor. Geri dönüşümün sadece çöpü doğru kutuya atmak olmadığını, bunun bir döngü olduğunu, belki basit bir materyalin yolculuğunu takip ederek anlatmak gerekiyor.
Tıpkı bilimsel süreçlerde olduğu gibi yani, soyut fikirleri elle tutulur hale getirmek anahtar.
Kesinlikle, aynen öyle.
O halde toparlayacak olursak, sizinle paylaştığımız bu kaynaklardan çıkarılacak temel mesajlar neler? Şöyle bir özetleyelim mi?
Tabii.
Birincisi, çocuğunuzun o doğal merakını bir yakıt olarak görmek ve beslemek. Bu çok önemli.
Hı hı. İkincisi, sorgulamayı, denemeyi teşvik ederek bilimsel düşünce ve akıl yürütme kaslarını geliştirmek.
Üç, günlük yaşamı bir öğrenme laboratuvarına çevirmek, o küçük anları yakalamak.
Evet ve dört, oyunların potansiyelini hem oynarken hem de tasarlarken küçümsememek.
Harika.
Ve unutmayın, yani siz değerli dinleyicilerimiz, tüm bunlar sadece akademik başarı için değil aslında. Asıl hedef, hızla değişen dünyaya uyum sağlayabilen, yaratıcı düşünebilen, problem çözebilen ve yaşam boyu öğrenmeye açık bireyler yetiştirmek.
Geleceğin becerileri bunlar aslında.
Kesinlikle. Bu beceriler onların gelecekteki en değerli sermayesi olacak.
Öyleyse bu e, derinlemesini incelememizi kapatırken size küçük bir düşünce egzersizi bırakalım. Ne dersiniz?
Olur, nedir?
Çocuğunuz bir dahaki sefere size o meşhur neden sorusuyla geldiğinde hazır bir cevap vermek yerine o soruyu birlikte çıkacağınız küçük bir keşif macerasının başlangıcı haline nasıl getirebilirsiniz? İşte bunu bir düşünün.